Merhaba. Kaçıncı gün artık tamamen koptu. sekiz, sekiz, sekizinci günün sabahından.
Sekiz galiba.
Şimdi Asakusa'ya gidiyoruz. Değil mi?
Galiba.
Asakusa'ya gidiyoruz. Daha böyle manzara göreceğiz. Bir e, sokak yemekleri sokağı varmış, ona bakacağız. Turist information kısmı varmış. Orada üst tarafa çıkıp bedava bakabiliyor musun turist bölgesinden, bilgi bölgesinden? Öyle bir dolaşacağız. Ve Asakusa'ya geldik. Burası turist merkezi. Şu ana kadar ilk defa turistlerin domine ettiği yer burası. Hani nüfus çoğunluğu olarak. Gördüğünüz birçok kişi turist bu arada. Ee, turist mekanına geldik. Hatta literally turist mekanına geldik. Şu anda yukarıda kültür turist mekanı. Ama burada üst tarafa çıkıp Tokyo'nun bir bölümünü görebiliyormuşuz. Tokyo değil de şeyin, Asakusa'nın. Uzun uğraşlar sonunda gelebildik mi? Asansör çok uzun sürdü ama yani çok güzel bir manzaraymış. Buraya akşam aslında gelmek lazım. Bu bölgeye yakın olursak ki zaten o ünlü sokak da şu aşağıda, şu aşağıda buranın, bu pazarın sonu da en sonu da şurada belki görebilirsiniz. Bir tapınağa gidiyor. Ee, burası da eski, yani daha sonra şu andaki haliyle eski halini karşılaştırılan hali. Şu Google'dan en son en yeni çekilen görüntülerden. Şu anda bu bölge e, Asakusa bölgesi böyle. Ueno ve Asakusa bölgesi Taito City diye geçiyor. Şu anda böyle gözüküyor. Eskiden yapılaşma daha çok böyleymiş. Bu da bin sekiz yüz elli altıda. Daha böyle bir yapı varmış. Gördüğünüz üzere özellikle tepe kısmı tamamen çimen. Daha çok alt taraflara ve şeyin etrafına dizilmiş durumda. Şu tarafta. Burası zaten tapınak bölgesi. Burası zaten turist mekanı oldu, hayvan gibi belli. Ee, <laughs> turizmden patlıyor yani, çok fazla insan var. Aynı zamanda en önde polis var. Birisinin bir telefonu çalınmıştı. O yüzden donumuz çalınmasın diye de dikkat etmek gerekiyor. Ama şimdi hem sağda solda alışveriş yerleri var. Üzerine e, yemek yerleri var. Onlara bakacağız.
Ne? Bu ne? Bunu yiyelim mi bunlar?
Neymiş bu? Teriyaki. Ben beğenmeyeceğim. Niye? Bean paste mi?
Bean paste'miş.
Ya. Ee, ben beğenmeyeceğim. Hayat bitti. Bu arada bu sokakta e, sokağın içinde burada yemek yenmiyormuş. Burası e, tapınak sokağı olduğu için tapınak sokağının içinde ama bu bölgede tam burada yürüdüğümüz yerde yemek yenmesi yani hoş karşılanmıyor. Yasak değil de hoş karşılanmıyor diyeyim.
O neymiş? O neymiş?
Ee, ama yani bir mekana gidip mekanın önünde yiyebiliyorsunuz. Bu krem şanti. Şimdi buraya geldik. Kendi e, şeyimize bakacağız. Neye? Geleceğimize bakacağız. İlk yüz yeni attım. Sonra bir karıştırıyorum. Geldi. yirmi mi? yirmi dokuz.
Dokuz.
Good fortune. Ne diyor? Bütün problemlerim geçmiş. Daha iyisini yapacakmışım. Society tanınacakmışım. Para da geliyormuş.
Müthiş.
Senior birisiyle tanışacakmışım. Çok iyi bir adam yapacakmış beni.
Hadi bakalım.
Make a man out of you. Ne demişler? Mulan. Bad Fortune çıktı diye şu anda mental olarak yıkıldı. Wish stick alıyoruz. Incense alıyorsun.
Zaten kötüydüm.
Sağdan. iki yüz yen hemen. Hayır, bütün Bad Jojo'yu atacağız. Bütün evil'lar kış kış. Git.
Moralim çok bozuk.
İyi bak, suyla yıkayayım seni. Tamam, geldin. Geldin geldin. Biraz gitti mi şey? Ee,
Çok kötüydü benimki ya.
Bad Jojo'lar gitti mi?
Resmen şeyi, fortune'u bir çektim. Neredeyse annen ölsün falan yazmış. Yani öyle bir kötü bir fortune çektim yani. Ben hayatımda bu kadar kötü bir fortune kartı görmedim yani.
Biraz sert girişti evet neyse. Yani biraz yuu. <laughs> Öl lan öl.
Evet ya, inşallah ölürsün yazmışlardı fortune'umla.
Çek. Çek. Toparlan.
Toparlanacağız.
Toparlan.
Toparlanıyorum. Şimdi bir tane daha çekeyim.
Al, ver hadi bakalım. Bir tur daha.
Bu gacha bağımlılığı yalnız.
<laughs> Hayır.
Hayır, şimdi daha kötüsü gelecek. Ne olur dur artık.
Hayır. Şimdi bir tur daha. Round iki. Biraz daha iyi salla. Biraz çalkala. Döndür şimdi. Döndür, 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 döndür.
on üç.
on üç. Kapa, kapa. Kapa, kapa.
Ama sana söyledim.
Kapa. Kapa, kapa.
Ne yazıyor bakacağım.
Yok yok, kapa. Hemen Bad Fortune'u hemen acilen imha ediyoruz. Okuma okuma, imha et. Bunları Bad Jojo'yu bak hepsini aldık attık. Aldık attık. Aldık attık. Bütün bütün hissiyatı gönderiyoruz. Gönderdik.
Şu an gerçekleşiyor Bad Fortune. Çünkü sana küsüyorum.
Bana niye kesiyorsun?
Çünkü ben çekmeyecektim ikinciyi.
Bad Fortune'u kendin getiriyorsun, getirme. Bad Fortune'u buraya kilitledik. Daha da gitmez. Attık bütün şeyleri ya. Oh be, rahatladık. Bir rahatlama geldi mi? Bütün Bad Fortune'ları bıraktın geride.
Yorum yapmayacağım.
Yanımızda ee, bir buradaki bir Japon çift vardı. Şansa Nisun açılası geldi. Bir anda döktürmeye başladı. Adamlarla konuşmaya başladı. Yok işte ama döktürüyor yani, böyle şey değil.
Bir sohbet etmişim.
Hani sohbet ediyor.
Japonca bu arada.
Evet, ben orada böyle dış kapının mandalı olarak takılıyorum öyle.
Ah.
Ama bir sohbet etti. Konu konuyu açtı, konuşuyorlar. İşte Türkiye'den geldik, honeymoon diye geldik. Ondan sonra Instagram'larımıza baktı. Böyle baktı, ooo content creator yaptı. Ondan sonra böyle bütün içeriklere baktı. Adam bize bir şey önerdi. Nisu bunu umursamadı.
Hayır, umursamadım değil. Şimdi ne önerdiğini söyle önce.
Sen söyle.
Tamam. At tartar önerdi. Ben de dedim ki bak dedim Batu'ya, bu dedim pişirilmiyor. Bu Fransızların o tartar şeyi var ya, bu kıyma üstüne e, yumurta kırıyorlar.
Evet. Yumurta kırma.
Onun gibi ama at etiyle düşünün bunu. Ve kıyma değildi, daha birazcık daha parçalı bir etti.
Evet.
Dedim ki bunu dedim sen dedim yiyemezsin. Bunu dedim istemeyelim.
Hep hep benim için ama kendisinden değil.
Neyse biz onu istemedik. Adam istemediğimizi gördü ama o bize sipariş verdi o yine de.
Evet, bize sipariş edip bize verdi adam.
Ve yedik ve o kadar güzeldi ki.
Ve güzel. Ya şöyle söyleyeyim, orada yediğimiz beş farklı fa- şey yedik.
Çok güzeldi.
Küçük küçük yedik çünkü.
Müthişti.
Beş şeyden ikisi çok çok iyiydi. Yani güzeldi, bir daha söyleyeceğim bir şeydi. Birisi oydu.
Evet.
Enteresan bir şekilde. Yani adam adam işini biliyormuş.
Gerçekten öyle.
Özür dilerimizi diliyoruz.
Mesela benim söylediğim tavuk e, çok sertti. Tavuk iyi değildi.
Sert değildi. Sıkıntı yağlıydı.
Yağlıydı evet.
Yani şey yapan parçalayamadım eti. Sıkıntı oydu. Neyse, dediğim gibi adam böyle bir böyle bir arkadaş edindiyse ben edinemedim konuşamadığım için. Ben dışlandım.
Ben hemen fotoğraf çekilelim falan diyorum böyle.
Ee, fotoğraf falan çekti. Ondan sonra işte neyi konuştu? Konuştu.
Ne iş yapıyorlar falan onları sordum. O bana sordu.
Evet evet. Bayağı bir de adamın başı, adamı bir de başını başını derde soktu. Bize honeymoon dedi, kadın laf çaktı. Belki biz de honeymoon'a Türkiye'ye gideriz diye.
Ha hayır dedim ki siz dedim Türkiye'ye gittiniz mi hiç dedim. O dedi ki yok dedi gitmedik, belki honeymoon'da gideriz dedi.
Ama yani daha çok o bir şey olmamış yani, laf çaktı kadın yani. Adam derde girdi bir, bir dakika falan A F K'ydı ondan sonra. <laughs> Adamı iptal ettin.
Ben bilmem.
Neyse adam da kalkarken ondan sonra bize al bu minti de içersin dedi. Mint verdi, böyle şey ver, şeker verdi.
Çok güzeldi.
Gerçekten adam bize baktı gönderdi. Helal olsun.
Asıl Ghibli Müzesi'ne çok gitmek istedik. Ghibli Müzesi'nin ama ne yazık ki e, randevuları üç ay önce galiba kapanmıştı. Yani yakın bile değildi e, ve biraz şehrin dışında, şehrin dışında olması sıkıntı değil. Alabileceğimiz, gidebileceğimiz bir lokasyonda ama üç ay önce kapanınca ne yazık ki gidemedik. Oy, oy, oy. Tom and Jerry gaçası bulduk. Bunlar çıkabiliyormuş ve çok güzel olmuş. İnanılmaz güzel olmuş.
Düşürdüm. Bunun ne olduğunu anladım bu arada.
Hadi bakalım.
Bu şu üçgen. Bu da üçgen.
Sen hile mi yapıyorsun?
Yo.
Yok. Hayır.
Ben sinirli şey istiyorum.
Jerry.
Evet.
O zaman sen sinir Jerry. Yok. Diş fırçası.
Aa, diş fırçası.
Aa.
Bu da komikmiş ama.
Bir kafes var. Sigara içmek sokakta yasak. Binalarda da yasak. Böyle e, kafes gibi, böyle maymunlar gibi böyle insanları buralara kilitliyorlar. Bu arada sigaranızı içebilirsiniz kardeşim diyorlar. Bence gayet güzel ya. Yani kimse suratını üflemiyor. Öyle rastgele bir parka geldik. Gerçekten tam bir huzur kasıyorsun şu anda.
Rastgele Park da Ueno Park bu.
Evet pardon. Ama biz rastgele geldik. Yani biz buraya burger...
Bu yani şeyin eşi mi? Mesela Hyde Park gibi mi yani?
Bilmiyorum galiba.
Sanki onun eşdeğerinde bir park.
Şöyle bir şey var yerde. Pond'a bakabiliriz aslında. yüz doksan metre. Ee, şuradan. Evet. O pond büyük ihtimalle işte.
Bu arada kameramız yanımızda.
Pond'a buradan gireceğiz. Ee, göster kamerayı.
Ama içinde film var mı bilmiyoruz.
Evet, çekiyoruz ama hadi bakalım.
Çekiyoruz ama olmayabilir yani.
Ama buraya çok rastgele bir şey için yürümüştük. Şu anda inanılmaz güzel bir park. O yüzden bir gezelim dedik. Annemize, babamıza böyle bir çay hediyesi alalım dedik. O yüzden bir buraya geldik. Bir de Nisu kendi bir şeyler aldı. Yani dünyanın en garip yerinde random bir çaycı bulmuş internetten. Hani bunu lokal adam bilmiyordur. Geldiğimiz yer metronun alt katının alt katının içinde küçücük A V M'de bu daracık mekan. Burayı nasıl keşfettin kral? Yani Japon bilmiyor burayı. Burada böyle bir mekan var. İnanılmaz güzel çaylar var. Farklı farklı çaylar var. Burada hangi bölgeden geldiğini Ne çayı olduğunu, nerede yetiştiğini, hangi bölgede yetiştiğini falan gösteriyor ki bunların organik versiyonları var.
Ben bundan üç tane almaya karar verdim.
Bunların hepsi farklı bölgeden gelen farklı çaylar. Haikyu şeyini bulduk. Ama bu ne? Almak lazım. Bunu almak lazım. Random pop-up store'un da böyle denk gelmek de böyle şeyler çok güzel oluyor ya. Böyle çiftli yastıklar var. Film sahneleri var. Çok iyi çizimler ama ya. Ben hala bu şeyin, animenin ben hala bu animenin şeyle başlayıp böyle açılır kapanır telefonla başlayıp iPhone'la devam etmesini çözemiyorum.
Keşke bıçaklı sahneler olsaydı.
Kaç yıldır yapıyorlar.
Havlu bulduk bu arada. Ne istiyorsun?
Ben Hinata'yı istiyorum ya.
Ben de Kenma istiyorum.
Sen Kenma'yı istersin. Tamam.
Ama Hinata'ya da okeyim, e, Tobio'ya da okeyim. Yani şu üçlü bu çıkarsa bu da büyük pul bu arada, onu söyleyeyim.
Ben evet, gacha bağımlılığı gün çok.
Çok
Neyse bu sefer Haikyuu'da patlatacağız. Haikyuu'dan. Şimdi en üstteki üçlü senin. İlk önce bunu hediye diye verdiler. Biz al, satın aldık diye.
açıyorum bunu.
Aç. Ya,
Tsukishima. Seveni var.
yani severim, biz değiliz. Ne istiyorsun? İlk önce bir
Hatırlamıyorum burada neler var. Yine Ken, Kenma gelirse okeyim.
Tamam.
Tobio'ya okeyim. E, şeye, e, Hinata'ya okeyim.
Hinata'ya. Tamam. Tobio geldi ya.
Hinata geldi.
Tamam, süper. Süper. İyi pull. İyi pull. Şu paketi üreten adam olmak lazım.
Açıyorum.
Asıl para orada.
Ah.
Fake. Hmm, uuu, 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 uuu.
Ulan K geldi. Double K biraz. Biraz double K biraz. Unlucky, unlucky pull.
Bir Kenma var gibi ya.
Bir Hayır, bir küçük turuncu yedik.
Böyle gözüküyor gözüküyor.
Ee, şey olabilir.
Öbür ekipten mi?
Libero.
Ay turuncu, bütün hepsi turuncu bunların.
Ne yap?
Yani bir, bir ekibin tamamı turuncu. Tamam, güzel güzel güzel.
Ah, okey. Okey.
Kageyama geldi. Başka?
Aa, bir tane daha bir şey var.
Oy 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 oy.
Ah, iki tane şey geldi.
Okey okey.
Ee, setter.
Tamam, okey. Güzel setter kombosu.
Güzel setter kombosu.
Nice.
Bilemeyiz, doğru bilemeyiz. Aa, aynı.
Yine Tobio. Aa, double pull attık.
Double pull.
Kötü oldu. Bir daha triple pull.
Double. Aa, hayır. Tadashi geldi. Bu çocuğu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Evet. Ben Hinata'yı çıkardım ama Kenma'yı çıkaramadım.
Doğru doğru doğru.
O beni biraz üzdü yani.
Ee, kader. Sen bir daha gidelim dememi istiyorsun gibi bir his var içimde. Yani öyle bir imada bulunuyorsun.
Yani sen, sen istiyorsan, sen istiyorsan.
Böyle bir atıyorsun. Böyle bir atıyorsun. Karşılık alamıyorsun gibi hissettim. Bakalım bir bakalım bir bakalım. Bir.
Woo! Ya sen var ya. Ben de anlamadım.
Ha, şişliyorsun. Oo. Aa. Tamam, iki şiş. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yavaş olmama sesler bu makine böyle koymazlar. Sanat benim. Sanat ne içindir peki?
Sanat sanat için midir? Adam burnuyla mı düzeltiyor? Ne yapıyor?
Sanat nude içindir.
Bak şu ciddiyete bak.
Uuu, uuu, uuu. Yine bir figürcüye geldik. Bu figürü ezberledik artık.
Her gördüğüm yere girmezsem içimde kalır.
Ha. Böyle bunu alıyorsun, dolandırılıyorsun ve gerçekten dümdüz dolandırılma.
Gerçekten öyle.
Buradan güzel bir şey çıkma olasılığı yok yani açıkçası. Aha, Evil Anya. Bu ne ya?
Şu da çok güzelmiş. Ya.
Yine One Piece'ler. One Piece var ya, dolu.
Figürler de var.
One Piece inanılmaz dolu.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunlar ekonomik
Rurouni Kenshin buldum. Bungo Stray Dogs bulamadım.
Bunlar ekonomik buhrana girmesin One Piece araya girdi diye.
Girmez girmez.
Gir.
Daha iyi. Özleyip daha çok alırlar.
Çok mantıklı. Bak bunlar yatırım. Gerçekten yatırım. Oo, kaslı adam figürü.
Bu adam çok ünlüymüş.
Ya işte kaslı adam figürü.
Buranın gym YouTuber'ı. Şey gibi düşün. Ja- Japon Gökolaf gibi düşünebilirsin.
Oo, Tubi'ye bak. Tubi de çok iyiymiş. Yani yürürken şuna da denk gelebilmek herkese nasip olmaz. Bak, oy. Sek. Ve günü kapatıyoruz.
Saat on bir yirmi iki.
Ee, birileri arkada deliriyor.
Birileri deliriyor.
Ee, biz de artık otele dönüş yolundayız. Buradan metroya bineceğiz. Ondan sonra ilk defa aydınlık bir yerde veda ediyoruz bu arada.
Evet.
Ee, artık yine bugün ama son birkaç gündür yüzde yüz elli yaptık. Yarın da çok eğlenceli bir yere gideceğiz. Yarınkine bakalım. İnşallah güzel olur. Çok çok eğlenceli bir yere gideceğiz yarın çünkü. Bye.
Arkadaşlar hani bazı bir arkadaşınız olur, konuşmazsınız ama hep arkadaşınızdır. yirmi gün, otuz gün konuşmazsınız. Hatta iki üç yıl sonra hiçbir şey olmamış gibi geri dönersiniz ya. Godzilla kafasını bulduk. Ne alaka derseniz ben de bilmiyorum alakayı ama yani gerçekten Godzilla kafasını bulduk. O ilk gün arayıp dönüp dolaşıp geri açmışlar. En sonunda Godzilla'nın kafasını bulduk. Geri koymuşlar abi tamir edip. İnanılmaz.